Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün araçlarımı inceleyeceğimiz Part 2'ye geldik. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. O zaman videoyu başlatalım. İlk aracımız Ford F150. Yanlarında klasik Hot Wheels ateş desenleri var. Kendisi renk değiştirebilen bir araba. Şurada F150 yazıyor. Ön far detayları yok. Şurası parlak yapılmış ızgarası. Kaputu da klasik bir kaput. Diğer yanında aynı şekilde. Arkasında stop detayları yok. Şurada logosu var ama bomboş muz. Arka kasası da gayet detaylı yapılmış. Altı da parlak güzel. Sıradaki aracımız GMC Hummer EV adlı bir araç. Kendisi gayet güzel bir araç. Yanları gayet detaylı, kapı kolları falan var. Yan aynaları da gayet güzel. Far detayları yapılmış. Logosu da yapılmış. Kaputunu da gayet beğendim. Diğer yanında aynı şekilde şu ön tarafın üstü açık, arka tarafın üstü kapalı. Stop detayları var ve logosu da gayet güzel yapılmış. Arka kasanın üstünde de bir tane minik bir kaykay yapılmış. Altı da bu şekilde. Diğer aracımız Mercedes Unimog. Bunu da gayet sevdiğim bir model. Jantları topraklı yapılmış. Toprak sıçratılmış. Şurada reklamlar var. Şurada Unimog ve 300 numara yazıyor. Ön far detayları var. Logosu da var. Kaputunda da 300 yazıyor ve renkli renkli desenler yapılmış. Diğer yanda aynı şekilde. Arkasında stoplar gözükmüyor. Büyük ihtimalle yok. Arkasında yedek tekerlekler falan da var. Şurada benzin depoları falan var. Altı da bu şekilde. Sıradaki aracımız bir kurtarma aracı. Eski bir kurtarma aracı. Adı Beach Patrol gibi bir şey. Şu arkasında Rescue yazıyor. 24 numara yazıyor. Şurada Hot Wheels'ın logosu var ve Beach Patrol yazıyor. Şuradan da ince bir şerit çekilmiş. Önü parlak. Far detayları falan da çok beklemiyordum. Üstü bu şekilde. Diğer yanında aynı şekilde. Arkasında çok bir detay yok. Altı da parlak, eski bir araç olduğu için. Sıradaki aracımız General Corp adlı bir araç. Arkasında küçük bir yaratık var. Kapıları demir yapılmış. Küçük küçük şeritler var. Camları kırmızı. Önünde far detayları yok. Kaputu gayet güzel yapılmış. Havalandırmalar var. Diğer yanda aynı şekilde. Arkasında da çekme yeri var ve böyle bir araba.
Sıradaki aracımız bu. Bu aracın adı hemen bakalım. Bedlam adlı bir araç. Yanında Hot Wheels yazıyor ve ateş detayları klasik. Camları mor. Yani far detayları yok, çok da beklemiyordum. Kaputu gayet güzel. Diğer yandan aynı şekilde arka far detayları yok. Çok onu da beklemiyordum. Kasasının içinde motoru var. Yani önünde motoru yok. Kasasında motoru var. Gayet güzel bir araç. Hemen şöyle alalım. Sıradaki aracımız hemen bakalım. 70 Chevrolet Station Wagon. Gayet güzel bir araç. Yanlarında bir sürü desen var ve ateş desenleri var. Hot Wheels yazıyor ve 3 numara olduğu gözüküyor. Far detayları yapılmış. Kaputunda da 3 numara falan yazıyor. Bu arada jantları farklı arkasıyla önü. Diğer yanda aynı şekilde. Arkasında çok bir detay yok ve şurası boş, cam yok. Altı da bu şekilde. Sıradaki aracımız Pontiac Firebird Custom'lanmış ama yanlarında altın şerit var. Şurada 51 numara yazıyor. Jantları gayet güzel. Ön far detayları yok ve kaputu direkt fırlamış ve motoru da altın, garip bir şekilde. Arabanın her yeri altın. Diğer yanda aynı şekilde içi de altın gördüğünüz gibi. Arka stop detayları yok. Gayet güzel, sevimli bir araç. Sıradaki aracımız Nissan Titan. Bu araç da bayağı basık, garip bir araç. Yanlarında yeşilden siyahtan yeşile giden bir ateş detayları var. Jantları basılmış. Önünde de logo detayı var ve far detayları yok. Diğer yanında aynı şekilde içi parlatılmış, camları yeşil. Arka stop detayları var. Logosu da var. Kasasının ortası da boş. Altı da bu şekilde. Sıradaki aracımız Custom Otto. Hot Wheels'ın kendi koyduğu bir araç ama birazcık da Dodge, Corvette tarzı şeyleri anımsatıyor. Yanında 21 numara ve şurada Goodyear yazıyor. Şeritler çekilmiş her zamanki gibi. Farları ve ızgarası parlak ve kaputunda da detaylar var. Şurası da kabartılmış gördüğünüz gibi. Diğer yanında aynı şekilde camları mavi. Arkası da parlatılmış yine. Şuraya benzin deposu var. Altı da bu şekilde.
Sıradaki aracımız, hemen bakalım adına. Lancia Stratos adlı bir araç. Bunda Ford GT'ye benzetiyorum aslında arkası falan önüne. Ama ilk önce yanından başlayalım. Yanında Hot Wheels yazıyor ve 44 numara olduğu yazıyor. Jantları da diğer araçlardan farklı. Ön ızgarası gri, hiç far detayları yok. Logosu da bomboş gördüğünüz gibi. Şurada havalandırması var. Şurada 44 numara olduğu yazıyor. Şuradan da geniş bir şerit çekilmiş. Camlarını da gayet kırmızı kırmızı beğendim. Diğer yanında aynı şekilde. Arka stok detayları yok. Üstü de bu şekilde. Arka camı garip, tırtıklı tırtıklı. Böyle bir araç. Sıradaki aracımız Growler adlı bir araç. Bu birazcık eski serilerden büyük ihtimalle, evet 2011 eski serilerden. Yanları gayet detaylı. Şurada diken detayları var ve jantlar kocaman. Öne bakacak olursak parlak diş detayları var. Kaputun üstü de küçük küçük tırtıklı. Camı çok ince. Diğer yanında aynı şekilde. Arkasında kocaman bir egzoz detayı var, mavi mavi. Ve arkası şu üstünde de dikenli bir motor var. Güzel bir araç. Sıradaki aracımız, bu aracın da adı yok. Yani adı belirsiz, yazmıyor gördüğünüz gibi. O zaman biz maalesef bir şey diyemeyeceğiz. Jantları klasik bir jant. Şuradan beyaz şerit çekilmiş. Çizgiler var şöyle gördüğünüz gibi. Ön far detayları var. Beyaz yapılmış şurası, ızgarası. Burada bir sürü şeritler falan var. Diğer yanda aynı şekilde. Arka stok detayları cam. Şurada gördüğünüz gibi egzoz da kocaman parlak. Altı da bu şekilde beyaz. Güzel bir araç. Sıradaki araç, hemen bakalım. Bunda da ad yapılmamış. Şurada SS falan yazıyor. Bu kar küreme aracı. Jantları beyaz yapılmış. Şuradan bir sürü duman bacaları falan var. Şuradan da desenler falan yapılmış. Önünde vurma aleti var. Koruması var. Şurada farları var. Camları parlak. İçerisi hiç gözükmüyor. Motoru da burada. Garip bir şekilde. Diğer yanda aynı şekilde. Arka far detayları yok. Çok da beklemiyordum. Ve burada bir makine var. Kıyma makinesi gibi. Altı da bu şekilde. Sıradaki aracımız Jeep CJ7 adlı bir araç. Bu kurtarma aracı. Yanında Lifeguard yazıyor ve Surf You Rescue yazıyor. Şurada Hot Wheels yazıyor. Şeritler falan var. Ön far detayları yok. Kaputu daha farklı. Diğer yanında aynı şekilde. Arkası stok detayları yok. Şurada yedek lastiği var. Burada da yine yardım vitaminler falan var. Camıyla direksiyonu birleşmiş, parlak bir mavi olmuş. Koltukları da yine gayet güzel yapılmış. Gayet sevdiğim bir araç. Sıradaki aracımız Gotago tuvalet arabası. Garip bir <laughs> araç, tuvalet arabası. Yanında Gotago yazıyor ve Hot Wheels logosu var ama içi boş. Öne bakacak olursak garip farları var ama boyanmamış. Izgarası var, bomboş. Diğer yandan aynı şekilde. Arkasında klozet var. Hatta şöyle yapınca kalkıyor klozete. Gördüğünüz gibi. <laughs> Altı da parlak. Yani komik bir model. Sıradaki aracımız Hot Wheels'ın polis aracı. Yanında polis yazıyor. Hot Wheels logosu var. Highway Patrol yazıyor. Jantları da gayet güzel. Ön far detayları yok. Çok da beklemiyordum. Ve HVP'de yok. HVPO yazıyor. Parlak parlak yapılmış. Diğer yanında aynı şekilde. Stok detayları yok ve Hot Wheels polis yazıyor. Camları da mavi. Yani garip bir model. Sıradaki aracımız Tour de Fest adı. Yanında böyle bisiklet detayları falan var. 2016 yazıyor. Jantları gayet güzel, farklı, yeşil yapılmış. Ön farları cam. Şurada bir sürü çizgiler, resimler falan var. Diğer yanında aynı şekilde arka stok detayları da cam. Yani her yeri cam aracın. Üstünde bisiklet var. Gayet güzel bir araç. Sıradaki aracımız 2015 model Land Rover Defender. Gayet sevdiğim bir araç. Böyle yarışçı jipler gibi. Yanında bir sürü reklamlar var. Ön far detayları yok. Üstünde de yine 823 numara yazıyor. Diğer yanında aynı şekilde, arkasında bir detay yok. Ve şurada dar bir kasası var. Gayet güzel bir araç. Son aracımız gelsin bakalım. Twin Dutchation adlı bir araç. Yanında karakterin adı yazıyor. Yosemite Sam. Bir sürü resimler falan var. Ön far detayları yok. Çok da beklemiyorum. Şuradan bir şeyler fırlamış. Motor herhalde, bilmiyorum. Üstüne çizgiler var. Diğer yanında aynı şekilde camları mavi. Arka stok detayları yok. Çok da beklemiyordum. Altı bu şekilde. Tamam arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Part 3'ü gelecek. O zaman görüşürüz.